Herkese merhaba, ben Faik. Bugün Trabzon Meydan'da vatandaşlara ülkede artan kadın cinayetleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Zanlılara verilen cezayı yeterli buluyor musunuz diye soracağız. Hadi bir gelin bakalım.
Cezaların ağırlaştırılması gerekiyor.
Şimdi kadın cinayetleriyle ilgili değil, tamamen sistemsel bir sıkıntı var e, toplumumuzda. Yani e, insana karşı işlenen suçlarda karşılığı kesinlikle kısas olmalıdır, idam olmalıdır. Yani tüm suçlar öyle. Sadece kadın cinayetleri değil. İnsanlar öyle yaptıkları e, suçlardan dolayı üç ay, beş ay, bir yıl, iki yıl yatıp çıkıyorlar. Bunlar toplumun e, kahir ekseriyetinin şeyini görmüyor, refahına ulaşmıyor. Ve mutlaka ve mutlaka kesinlikle çok caydırıcı ceza, cezalar olması lazım. Sadece kadın cinayeti olarak bakmamak lazım. Yani canlıya, insanoğluna yapılan her türlü e, işkenceler, cinayetler, zulümlerin hepsinin bedeli çok ağır olmalı. Ki toplumdaki e, huzur, ahlak tamamen normale insin, başka hiçbir çaresi yok. Düşüncemiz o şekilde.
Daha ağır cezalar olmasını istiyorum.
Buluyor musunuz?
Yeterli değil.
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 Ne gibi cezalar verilmeli?
Onu hukukçular bilir.
Tamam.
Yani biz onu anlayamayız. Ama yeterli değil.
Teşekkür ederim.
Çıkıyor, vuruyor, bir daha vuruyor. Yani çok tutarsız. Tutarsız, evet.
Yeter, yetersiz buluyorum ama aslında bir bütün e, ne diyeyim, bütün cezaları yetersiz buluyorum.
Tamam.
Trafik cezaları bile çok yetersiz. Öldürüp öldürüp üç gün sonra dışarı çıkıyorlar.
Yeterli bulmuyorum tabii ki. Yani az olursa ne bileyim bir bakıyorlar ki e, ceza almıyorum. Yani tekrarı olmuş oluyor yani caydırıcı olmuyor yani korkutmuyor milleti. Korkutsa yani daha dikkatli hareket ederler diyecek oldum, bu kadar.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Kadın cinayetleriyle alakalı benim benim görüşüm şeriat hükümlerinin uygulanması. Teşekkürler.
Kardeşim şey gelsin, idam yasası gelsin. Başka bir şey istemiyorum.
Şimdi bizim ülkemizde bazı kanunların içi boşaltılmış. İnsanlar adam öldürüyor, trafik kazası yapıyor. Mesela hep oradan yola çıkalım yani bu, onlar da cinayet. E, adli kontrol şartıyla serbest. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey bir kere ben kabul etmiyorum. Ya adama uzaklaştırma verdiriyorsun, adam geliyor gene karısını vuruyor veya eski sevgilisini vuruyor veya nişanlısını vuruyor veya burada işte o kanunların altları boşalmış. Boşaldığı için e, maalesef bu cinayetler oluyor. Tabii olmamasını temenni ediyoruz. İkinci bir e, cevap daha vereyim ben size. Kadın cinayetlerindeki kad- erkeklerin yüzde seksenini idam etmeleri lazım. Gizli idam.
Açıktan edemiyorsak gizli kardeşim. İdam etsin gitsin, yazık yürek. Heriflerin kızlarını alıyorlar. Bakın benim kızım yok ama ben ee, oğlum var. Ben ona da zamanında çok tembih etmiştim. Şimdi evli tabii. Ayrı bir konu. Kızların heriflerini alıyor, özellikle gençler, yani yaşları otuz, yirmi beş otuz olan gençler e, alıyor getiriyor re- rezidanslara, içir, yediriyor, içiriyor. E, affedersin, ondan sonra elinden geleni ona yapıyor. Ondan sonra da pencereden altına atıyor veya şeyden altına atıyor. Bu da delikanlılığa sığmaz yani. Erkekliğe sığmaz yani. Onun için e, verilen cezaları ben çok az buluyorum. Bence idam olursa çok iyi olur.
Yetersiz buluyorum.
Ne gibi cezaları istersiniz?
Yani kısasa kısas istiyorum kadın cinayetleri için. Yani bir kadın öldürüldüyse ölsün karşıdaki de. Kim onu o, e, cin- öldürdüyse o da ölsün isterim. Kısasa kısas istiyorum kadın cinayetleri için.